Sevgili öğrencilerimiz, mini mini birlerimiz, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir ses öğreteceğim. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün hangi sesi öğreneceğiz? Birazdan sizlere ipucu vereceğim. Bu sesimizle ilgili öncelikle hissettirme çalışmaları yapacağız. Bu sesimizle başlayan varlık isimleri nelerdir? Etrafımızdaki arkadaşlarımızın isimleri nelerdir? Bunları hep birlikte düşünüp örnekler vereceğiz. Daha sonrasında bu sesimizin kılavuz çizgili defterlerde nasıl çizildiğini hep birlikte göreceğiz. Ve en sonunda da bu sesimizin geçtiği kelime ve cümlelere örnekler verip hem okuyup hem de yazacağız. Daha öncesinde öğrenmiş olduğunuz seslerle ilgili videolar vardı. Onları sizler için çekmiştim, hazırlamıştım. O videolarımı izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Eğitim kanalımdaki videolardan haberdar olabilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenileriniz de benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir ders hazır mısınız? Duyamadım. Hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Çocuklar, dersimizin başlangıcında hangi sesi öğreneceğimizi söylemedim. Ancak günlük hayatımızda bazı göstermiş olduğumuz duygularımız bu sesi ifade etmemize yarar. Mesela örnek vermek gerekirse yorgunluk sonrasında bir işi bitirdikten sonra ya da rahatlayınca ne deriz? Oh deriz değil mi? Dünya varmış deriz. Oh kelimesini kullanırız. Ya da canımız çok yandığında of canım yanıyor. Veya canımız çok sıkıldığında of yine canım sıkıldı şeklinde ifadelerde bulunuruz. Veya herhangi bir durumda aniden şaşırdığımızda o o deriz değil mi?
Veya bir şeyi çok beğendiğimizde ya da şaşırdığımız zaman o ifadesini kullanırız. Hangi sesi öğreneceğimizi fark edebildiniz mi? Ya da bu sesi bazı şarkılarımızda da kullanırız değil mi? Birçok şarkıda kullanırız. Mesela orman şarkısında kullanırız. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Bu şarkıda anlatılmak istenen duygu nedir? Orman sevgisidir değil mi? Orman. O sesiyle başlar değil mi? Bugün o sesini öğreneceğiz. Veya baltalar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana ey ormana. Burada da orman geçiyor. Evet çocuklar, bildiniz. Sizleri tebrik ediyorum. Bugün o sesini öğreneceğiz.
Merhaba.
İsterseniz şimdi ne yapalım? O sesiyle başlayan varlıklara hep birlikte örnekler verelim. Çocuklar, çevremize baktığımız zaman onlarca, yüzlerce o sesiyle başlayan varlığa örnek verebiliriz. Az önce şarkımızda da söylemiştik değil mi? Odun O sesiyle başlar. Odun. Peki odun neyden elde edilir? Ağaçtan. Ağaçlar, yüzlerce ağaç bir araya gelir, gelirse neyi oluşturur? Ormanı oluşturur değil mi? Şarkımızda söyledik. Orman. O da O sesiyle başlar. Yerlerde, ormanlık alanlarda, kırsal alanlarda, çimenlerin olduğu yerde yetişen bitkilerin adı nedir? Ot. Kısaca ot deriz değil mi? Başka örnekler vermek gerekirse yayla ne atarız? Uzun sivri bir çubuk atarız. Nedir o çubuğun adı? Ok. Pişt diye atarız değil mi? Ok. O sesiyle başlar. Göle, nehire ya da denize bir büyüğümüze gittiğimiz zaman balıkları neyle tutarız? Balık tutma aracının adı nedir? Olta. Olta atarız değil mi? Olta. O sesiyle başlar. Başka hangi örnekleri verebiliriz? Kaç parmağımı gösteriyorum? On parmağımı gösteriyorum değil mi? On. On parmağında on marifet olmak. On. O sesiyle başlar. Peki O sesiyle başlayan başka sayıya örnek verebilir miyiz? on, yirmi, otuz. Aa bakın otuz da O sesiyle başlar. otuz. Peki bizler nereye gidiyoruz eğitim almak için? Okula gidiyoruz değil mi? Okul O sesiyle başlar çocuklar. Okul. Başka nasıl örnekler verebiliriz? Okula veya bir şehre seyahat etmek için, okula gitmek için hangi aracı kullanırız bazen? Otobüsü kullanırız değil mi?
Otobüs O sesiyle başlar. Başka nasıl örnekler verebiliriz? Denizlerin büyüğüne ne ad verilir? Çok büyük denizlere, çok geniş denizlere okyanus. O sesiyle başlar değil mi? Sizler de videoyu durdurarak burada O sesiyle başlayan varlıklara örnekler verebiliriz. O sesiyle başlayan birçok arkadaşımızın ismi de olabilir. Mesela Onat O sesiyle başlar değil mi? Onat, Orhan, Osman, Onur. Çok güzel isimlerdir bunlar. Kız ismi olarak Oya, Olcay veya Olcayto, bir sürü örnek verilebilir çocuklar. Şimdi ne yapalım? O sesi kelimenin neresindedir etkinliğini hep birlikte yapalım. Koyun çok sevimli bir hayvandır değil mi? Kırlarda otlar. Koyun neresindedir o? Başında mı sonunda mı? İki defa da söylüyoruz. Başındadır değil mi? Koyun. Başka bir örnek vermek gerekirse robot neresindedir? İki defa da söyleriz. Robot. Her ikisindedir değil mi? Hem başındadır hem de sonundadır. Robot. Fotoğraf. Anılarımızı taze tutmak için ne çekeriz? Fotoğraf çekeriz değil mi? Fotoğraf. Üç defa da söylüyoruz. Başında ve ortasındadır. Bir örnek daha vermek gerekirse kilo. Kilo alırız değil mi? Büyüdükçe kilo alırız. Kilo. İki defa da söylüyoruz. Sonundadır değil mi? Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? O sesinin geçtiği kelimeleri hep birlikte üretelim. Çocuklar, şimdi de kılavuz çizgili defterlerde küçük O ve büyük O sesi nasıl çizilir? Hep birlikte öğrenelim. O sesini çizmek çok kolay çocuklar. Kılavuz çizgili defterlerde ortada yatay bir şekilde uzanan iki kırmızı renkli çizgiyi görüyorsunuz. Sizin defterlerinizde daha farklı bir şekilde olabilir. Üstteki kırmızı çizginin olduğu yerden başlıyorum. Sola doğru daire çizeceğiz. Yuvarlak bir şekilde çember çizmeye başlayacağız. Saatin tersi yönünde dönüyoruz, dönüyoruz ve başladığımız yerle tamamlıyoruz. Ne yapmış olduk? O sesini çizmiş olduk. Bir kere daha anlatıyorum. Üstteki kırmızı çizgiden başlıyoruz. Sola doğru saatin tersi yönünde çember çiziyoruz, yuvarlak çiziyoruz ve başladığımız yerle birleştiriyoruz. Ne diyoruz? O diyoruz. Kılavuz çizgili defterlerde nasıl çizilir? Ben daha öncesi sizler için hazırlamıştım. Bakın hep birlikte izleyelim. Anlattığım şekilde.
Çember çiziyoruz ve başladığımız yerde bitiriyoruz. Bir örnek daha yaptım, bakın görüyorsunuz. Küçük O'nun çizimi bu şekildedir çocuklar. Büyük O nasıldır? Aynı şekildedir. Ancak başladığı yer farklıdır. Bu sefer büyük O'nun çiziminde en üstteki çizgiden başlıyoruz. Yine aynı şekilde sola doğru, yani saatin tersi yönünde biz çember çiziyoruz. Ve nereden geçiriyoruz çemberi? Yine üçüncü çizgiden geçiriyoruz. Daha aşağıya, en aşağı inmiyoruz. Üçüncü çizgiden geçirerek çemberi birleştiriyoruz. Başladığımız yerle birleşiyor. Tam bir çember şeklinde oluyor ve ne diyoruz? Yine O diyoruz. Bakın bir kere daha örneğini gösteriyorum. En üstteki çizgiden çember çiziyoruz saatin ters yönünde ve birleştiriyoruz. O'nun çizimi bu şekildedir çocuklar. Kılavuz çizgili defterlerde nasıl çizilir? Hep birlikte inceleyelim. Bakın görüyorsunuz, anlattığım üzere çember şeklinde O'nun başladığı ve bittiği yeri görüyorsunuz. Büyük O sesi de bu şekildedir çocuklar. Çocuklar, hazırsanız kelimeleri üretmeye başlayacağız. Ancak kelimeleri üretmeden önce kelimeleri oluşturabilecek daha küçük yapılar olan heceleri oluşturalım O sesiyle. O sesinin yanına n gelirse ne olur? O diyeceğiz ve hemen n yapıştıracağız. on. Bakın on sayısını yazabiliyoruz artık ve okuyabiliyoruz. on, on. Şimdi de O'nun yanına L getirelim. O diyeceğiz ve sonunda da L ekleyeceğiz. Ol, olmak, akıllı ol, çalışkan ol, temiz ol, ol, ol yazmayı öğrendik. Bugün de cümlelerimiz içerisinde ol kelimesine çok defa rastlayacağız çocuklar. Bir örnek daha yapalım. O'nun yanına K ekleyelim. O derken K diyeceğiz. Ok, ok, ok yazabiliyoruz artık değil mi? Bir örnek daha yapalım. Bu sefer n sesinin sonuna O ekleyeceğiz. Az önce O'nun sonuna n ekle-, eklemiştik. Şimdi n derken O diyeceğiz. No. No. Bugünkü kelimelerimizde bu heceye de rastlayabiliriz. No. No. No aynı zamanda başka bir dilde hayır anlamındadır. No. Bunu ilerleyen yıllarda öğreneceksiniz İngilizce'de. No. Bir örnek daha yapalım. L diyeceğiz. L'nın sonuna O ekleyeceğiz. Lo. Lo. Lo diye okuruz ve bu şekilde de yazarız değil mi çocuklar? K diyeceğiz. Yanına O ekleyeceğiz. Ko. Ko. Ko diye okuruz değil mi? Ko şeklinde de yazarız. Tekrar edelim. On. On. Ol. Ol.
Ok. Ok. Tam tersini söylüyoruz. No. No. Lo. Lo. Ko. Ko. Seslerimizle ilerledikçe bu antrenmanlarımızı sık sık yapıp tekrarlamamız çok çok önemli. Kelimeleri oluştururken bu tekrar ettiğimiz hecelerden faydalanacağız çocuklar. Kelimelere o zaman hep birlikte geçelim. Sesin yanında o var, görüyorsunuz. Ko diye okuruz değil mi? Az önce de söylemiştik. Ko. Şimdi ko'nun sonuna bir k daha ekleyelim. Kok. Kok. Kok nedir? Bir şeyin kokması değil mi? Koku alabilmek. Kok, kok şeklinde okuruz ve yazarız. Peki kok hecesinin sonuna ı yanına a geldi. La diye okuyorduk değil mi önceki videolarımızda? La. Kokla. Birleştirelim. Kokla diye okuruz değil mi? Kokla. Bir şeyi kokla. Çiçeği kokla. Koklamak. Şimdi k sesinin yanına o getiriyoruz yine. Ko diye okuruz değil mi? Ko'nun sonuna bu sefer k eklemeyeceğiz. I ekleyeceğiz. Ko dediğimiz anda l ekleyeceğiz. Kol. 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 Kolumuz değil mi? Kol. Kol diye okuruz. Kolun sonuna ı yanına a geldi. La. Diğer hece okuduk. La. Kolla. Kolla. Kolla ne demek? Korumak anlamda. Bir şeyi kolla. Koru. Kolla anlamında. Örneklerimize devam edelim. Yine ko hecesini görüyorsunuz. Ko sonuna bu sefer n ekliyoruz. Ne olur? Kon. Kon olur değil mi? Kuşlar dala ne yapar? Konar. Kon. Kon. Konmak. Örneklerimize devam edelim. Ko hecesini yine görüyorsunuz. Ko'nun sonunda diğer heceye bakalım, diğer renklere. Hı, yanına i geldi. Li. Birleştirelim. Koli. Koli. Koli nedir? Birçok nesnenin varlığın konduğu kutuya koli deniyor değil mi? Yumurta kolisi gibi düşünün. Koli. Koli. Yine ko hecesi var. Bu sefer sonunda daha farklı bir hece bulunmakta. N yanına i geldi. Ni. Ni diye okuruz. Birleştirelim. Koni. Koni. Koni nedir? Koni, koni geometrik bir cisimdir değil mi? Parti şapkaları da neye benzer? Koniye benzer. Koni. Koni. Koni yazmayı da öğrenmiş olduk. Örneklerimize devam edelim. Yine ko hecesi var bakın. Ko'nun sonunda daha farklı bir hece bulunmakta. I, A geldi. La diye okuruz değil mi? Birleştirelim. Kola. Kola.
Bir içecek anlamındadır değil mi? Asitli ve bizim yaşımızdakiler için biraz zararlı bir içecektir değil mi? Kola. Kola yazmayı da öğrenmiş olduk. Kola. Hatta kol kola yazabiliriz artık değil mi? Oradaki kola farklı bir anlamdadır. Bunu cümlelerimizde yer vereceğiz çocuklar. Kola da yazdık. Şimdi sesinin yanında i var. Ki diye okuruz değil mi? Ki. Diğer heceye bakalım. L, yanında o var. Lo. Lo diye okuruz değil mi? Birleştirerek okuyalım. Kilo. Kilo. Büyüdükçe ne alıyoruz? Kilo alıyoruz. Ağırlığımız artıyor değil mi? Kilo. Bakın kilo yazmayı öğrendik. Cümlelerimizde kiloya da yer vereceğiz. Örneklerimize devam edelim. K, yanında A var. K diye okuyoruz değil mi? Diğer heceye bakalım. Diğer renkli hece. Hmm, yanında O geldi. No diye okuyoruz değil mi? No. Birleştirelim. Kano. Kano. Kano nedir? Kano bir deniz taşıdır değil mi? Kayığa benzer. Kano. Kano. Örneklerimize devam edelim. K, yanına O geldi. Ko diye okuyoruz değil mi? Ko. Diğer renkli yere bakalım. Hangi ses var? Hangi harf var? A harfi var değil mi? Birleştirelim. Ko A. Bir de en sondaki harfi okuyalım. La. Birleştirelim. Koala. Koala. Koala nedir? Koala bir hayvan ismidir değil mi? Sevimli bir hayvandır. Koala ormanlarda yaşar. Koala. Örneklerimize devam edelim. K, yanına A geldi. K. Yine K geldi. Ve en sonda da O var. Birleştirelim hepsini. Kakao. Kakao. Kakao nedir? Kakao ülkemizde yetişmeyen ancak dünya üzerinde Brezilya'da yetişen, en çok Brezilya'da yetişen bir bitkidir. Kahvenin yapıldığı bitkinin adı kakao bitkisidir. Kakao. Kakao yazmayı öğrendik değil mi? Çikolata ya da kahve yapımında ne kullanılırmış? Kakao kullanılırmış değil mi? Kakao. Cümlelerimizde belki de buna da yer verebiliriz. Devam edelim örneklerimize. K, yanında O var. Ko diye okuruz değil mi? Ko. Diğer renkli heceye bakalım şimdi. Na geldi. Nak. Nak. Nak diye okuruz. Birleştirerek okuyalım. Konak. Konak. Konak nedir? Eskiden varlıklı, zengin insanların oturduğu gösterişli lüks evlere konak denirmiş. Konak, konak. Devam edelim örneklerimize. Konak kelimesinin sonuna bu sefer Ve A geldi. La diye okuruz değil mi? Birleştirelim. Konakla. Konaklamak ne demektir? Herhangi bir yere seyahate, yolculuğa çıktığınız zaman bir yerde kaldığınızda konaklama yaparsınız değil mi? Konaklamak, orada kalabilmek, vakit geçirebilmek. Konakla, konakla. Devam ediyoruz örneklerimize. Yine sesin yanında O var. Ko diye okuyoruz değil mi? Ko. Diğer heceye bakalım. L yanına O geldi. Lo. Birleştirelim. Kolo ve en sondaki hece ni diye yazılıyor değil mi? Koloni. Koloni. Nedir koloni? Herhangi bir canlı topluluğun, aynı türden canlı topluluğuna biz koloni diyoruz. Karınca kolonisi gibi düşünün. Koloni. K sesin yanına A geldi. K diye okuyoruz değil mi? N geldi. Kan diye söyleriz değil mi? Daha önceki videolarımızda bu kelimeyi öğrenmiştik. Şimdi kan kelimesinin başına O getirelim. Büyük yazalım O'yu da. O kan. Okan. Okan. Okan diye okuruz değil mi? Okan cümlelerimizde yer vereceğiz Okan'a. Okan diye yazılır çocuklar. Şimdi ne yapalım sizlerle beraber? O sesinin geçtiği cümlelere örnekler verelim. Çocuklar hazırsanız cümlelerimize başlayalım. İlk kelime okuyoruz. Okan. Okan yazıyor değil mi? Dersimizde Okan yazmayı ve okumayı öğrenmiştik. Okan. İkinci kelimeye bakalım. İle. Bunu daha önceki videolarda da öğrenmiştik. İle. Okan ile. Üçüncü kelimemiz, sözcüğümüz yine büyük harfle başlamış. Nil. Bunu da öğrenmiştik daha önceki videolarımızda değil mi? Nil. Okan ile Nil. Devamında K sesiyle başlıyor. Kol. Kol. Yine kol yazmış, bu sefer A var. Kola. Hep birlikte en baştan okuyalım. Okan ile Nil kol kola. Okan ile Nil kol kola. Sıradaki cümlemiz yine büyük harfle başlamış. Burada bir isim var. Na. Diğer renkli yere bakalım. İl. Birleştirirsek Nail. Nail. Bunu daha önceki videolarımızda öğrenmiştik. Nail. Devamında e, li, ne. Üç seferde okuduğumuzda eline diye okuruz değil mi? Eline. Nail, eline. Devamında ko, nan diye okuyoruz değil mi? Ko, nan sırasıyla okuyoruz. Konan ve en son sözcüğümüz ne? Nail, eline konan ne? Nail, eline konan ne?
Nail eline konan ne? Sıradaki cümlemiz en baştaki cümlede bunu da okumuştuk yine. Okan yazıyor değil mi? Okan. Bir daha okuyoruz. Okan. Devamında O sesi var. O aynı zamanda hem bir sestir hem de bir kelime anlamındadır. Okan, O. Devam edelim. Ko diye okuruz değil mi? Konak. Konak. Okan, o konak. Ve en son sözcük nine, nin. Nine yazmayı öğrenmiştik daha önceki videomuzda değil mi? Nine, nin. Sonunda da nin var. Ninenin. Okan, o konak, ninenin. Okan, o konak, ninenin. Sıradaki cümlemiz yine büyük harfle başlamış. Kaan. Kaan diye okuruz değil mi? Kaan. Devamında iki, iki ve sıradaki kelimemiz koli. Koliyi bugün yazmayı öğrenmiştik. Kaan, iki, koli, kek. Önceki videolarda kek yazabiliyorduk ve okuyabiliyorduk. Kek, al. Bir daha okuyalım. Kaan, iki, koli, kek, al. Kaan, iki, koli, kek, al. Devam ediyoruz. Ali, Ali, Ali yazmayı öğrenmiştik değil mi? Ali. Sıradaki kelimemiz ol, ta, nı. Sırasıyla okursak oltanı diye okuruz değil mi? Oltanı. Ali, oltanı. Sıradaki sözcük eline, eline al. Ali, oltanı eline al. Ali, oltanı eline al. Cümlelerimiz de bu şekildedir çocuklar. Çocuklar, bugün sizlerle beraber yeni sesimiz O'yu öğrendik. Çok eğlenceli bir sesti bence. Sizlerce de öyle mi? Evet, öyle değil mi? O sesini eğlenceli bir şekilde öğrendik. O sesini hissettik. O sesiyle başlayan kelime ve varlıklara örnekler verdik. O sesinin nasıl çizildiğini öğrendik. O sesiyle ilgili kelime ve cümleler oluşturarak hem yazdık hem de okuduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de O sesini şıp diye öğrenirsiniz. Dersimizin başlangıcından sonuna dek beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize kocaman alkışlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni, görüş ve önerileriniz de benim için çok çok önemli. Bir sonraki ses videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
La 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 la.